Merhaba arkadaşlarım. Sesimin ulaştığı herkes. Tüm kalbimle iyi olmanızı dileyerek başlamak istiyorum. Güzel bir konu seçtiğimi zannediyorum. İnşallah faydalı olur. Ama ondan öncesin tavsiye isimler vermek istiyorum. Ben bu isimlerden faydalanıyorum. Siz de faydalanın isterim. İlki bir meal yazarı Mustafa Çavdar. Ben de kendisine akledelim, işte kendi kanalım aracılığıyla tanıdım. Mealine baktım, arada faydalanıyorum. Kendisi bu arada mealini kargo bedeli karşılığında yolluyor. 17 yıllık bir emeğin sonucunda çıkarmış. Hatta çıkaramama durumu olmuş. Eşi demiş ki sen çok emek verdin, olur mu? Ne demek çıkaramamak? Asiye Hanım ona destek vermiş. Yani en kısa tanımıyla Mustafa Çavdar tertemiz bir Anadolu insanı. Bir de o gözle onu dinlemenizi ve ondan faydalanmanızı isterim. Anadolu insanı yönüyle. Bayramda aradım. Hocam şivenizden Orta Anadolu olduğunuzu tahmin ettim dedim. Nerelisiniz, neredesiniz? Eskişehir'in bir köyünde yaşadığını söyledi. Ailesinden, torunlarından bahsetti. Hürmetler hocam dinlerseniz, dinleyecek olursanız. İkincisi daha genç bir jenerasyon. Emre Atmaca. Emre genç bir kardeşimiz. Emre Savaş Kalafat'la programlar yapıyor. Ya bir konuyu anlatıyorsa ona çok hakim gerçekten. Ben ona Mart ayında bu vergilerin zekat yerine geçip geçmediğiyle ilgili soru sordum. Zaten kendim araştırmamı yapmıştım. Ben bu sonuca vardım. Siz ne düşünüyorsunuz dedim. Bana o kadar tatmin edici bir cevap yazdı ki uzun. Emre Bey'e sorduğunuz sorun, aldığınız cevapta şöyle bir şey oluyor. Artık soru sormaya gerek yok. O kadar donanımlı bir cevap alıyorsunuz. Kanalına abone olmanızı tavsiye ederim. Hüseyin Kemal Gürger, kendisiyle şahsen tanışmadım. Ama ne zaman bir kıssa araştırsam karşıma çıkıyor. Hüseyin kardeşim, Ben hep kıssaları Mehmet Okuyan'dan dinledim. Çok faydalandım. Hilal TV'de seri seri şekilde bir yayını vardı. Bilmiyorum YouTube'a yüklediler mi? Ama diyebilirim ki Hüseyin Kemal Gürger kıssalarda çıtayı bir adım yükseğe taşımış. Dördüncüsü Hasan Celhan. Anlam Arayışları isimli bir kanalı var Hasan'ın. Çok sık videolar çekiyor. Yani çok pire gibi bir çocuk yani. Çalışkan, dernek faaliyetleri var. Kur'an ışığını yaymaya çabalıyor. Yani ben yeni nesilden böyle insanlar tanıyınca geleceğe dair çok umutlanıyorum. Hepsi iyi ki varlar. Bu yolculukta da tanıyacağımız güzel insanlar bitmeyecektir. Ara ara böyle tavsiye ederim. Siz de bana edin. Güzel insanlar bilinsin değil mi? Gölgede kalmasın. Mesela vitrin önündeki hocalarımızdan çok faydalandık. Yani Allah razı olsun hepsinden. Ömürleri bereketli olsun. Faydalanmaya da devam ediyoruz. Ancak onlara bir soru sorduğumuzda cevap almak mümkün değil. Yani mesajınız ne görülüyor, ne duyuluyor. Mesela ben yıllar önce zalim, zalim ve zallam konusunu araştırıyordum. Zalımı bulamıyorum. Esma-i Hüsna'dan okudum Mustafa İslamoğlu'na. Hadi dedim onun sitesine yazayım yani zalim bir tahminim var. Birçok zulmü bir arada işleyen gibi bir tahminim var ama hocadan teyit almak istedim. Yani bence kişisel fikrim bu sosyal medya hesapları ya sorulara cevap verecek nitelikte olmalı ya da hiç açılmamalı. Çünkü ben ilahiyat hocalarımız yani o kadar değerli insanlar ki onların popstar gibi ulaşılmaz görünmelerine razı değilim yani. Ve bu soruları cevaplayacak gönüllü nice ilahiyat öğrencisi bulabileceklerini düşünüyorum. O yüzden bu gölgedeki isimlere çok kolay ulaşabiliyoruz. Çok kolay cevap alabiliyoruz. İstişare edebiliyoruz. Biz bütün hocalarımızla bu güzelliği yaşamak isteriz. Şimdi konuma geçeyim.